Merhaba arkadaşlar, çemberde açı konusunu işleyeceğiz. Başlangıç noktası çemberin merkezi olan iki ışının oluşturduğu açıya merkez açı denir. Şekilde AOB açısı merkez açı, AB yayı ise merkez açının gördüğü yaydır. Şurası merkez açı arkadaşlar, alfa diyelim. Bir çemberde merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Mesela burası 30 derece ise bu yay da 30 derecedir. Şekilde OAB alfa ise arkadaşlar, burada alfayı sormuş. ACB 80'miş. ACB 80 dereceymiş. Bakın yay 80 ise burası da 80 derecedir merkez açı. Dolayısıyla bakın burası yarıçap yarıçap değil mi? İkizkenar var. Burası da alfadır. 2 alfa 80 180 ise alfa buradan 50 derece olur. Köşeleri çember üzerinde olan açıya çevre açı denir arkadaşlar. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Bakın burada çevre açı 2 alfanın yarısıdır. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir demiş. Bakın bunları topladığımız zaman şuraya da arkadaşlar 2x olacak haliyle çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. 80, 110 artı 2x eşittir 360 derece olması lazım. Burada 2x 170 yapar. X de arkadaşlar 85 derece olur. Arkadaşlar çapı gören çevre açının ölçüsü 90 derecedir. Burası çok önemli bir özellik. Bakın burası çap. Çapı gören burası da çevre açı kaç derece? 90 derece. Şekilde alfa kaç derece demiş. Şimdi bakın burası çap. O zaman burasının 90 derece olması lazım. Buraya da 40 derece kalıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şurası yarıçap RR. Evet. Bakın burası da aynı şekilde yarıçap. Süper üçgen çıktı. 40 ise burası da 40 derece olur. Arkadaşlar bir çemberde eşit uzunluktaki kirişlerin ayırdığı yaylar eşittir. Yani AB CD yayına eşit. Ve burada arkadaşlar uzunluğuna eşit. AB açısı yayı CD yayına eşittir aynı zamanda. Bir çemberde paralel iki kiriş arasında kalan yaylar eşittir. Bakın bunlar birbirine paralel. Evet. AB paralel CD. AC yayı BD yayına eşit. AC açısı burada yay arkadaşlar BD yayına eşittir diyebiliriz. Uzunlukları da aynı şekilde eşittir. Şekilde arkadaşlar CBD alfa açısı kaç derecedir demiş. Şimdi bakın burası çapmış. Çapı da unutmayalım. 25 ise çevre açı burası 50'dir. BD yayı 50. Burası da 50'dir haliyle arkadaşlar. Ve çap 180 derece olacak haliyle burası. Şurası da ne kalır? 80. 80'in yarısı ne yapar? 40. Çevre açı olduğundan dolayı alfa 40 derece olur.
Arkadaşlar teğet kiriş açısının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Bakın burada AB yayının yarısı CAB açısıdır. Alfa kaç derecedir demiş arkadaşlar. Bakın burası çevre açı. Burası 100 yapar. Burası da çevre açı 120 yapar. Toplarsak 220. 360'tan çıkarırsak 220'yi 0,4 140. Şurası 140 kalır. 140 arkadaşlar bakın burada yayın yarısı olacaktı alfa, yani 70 derecedir. Burada arkadaşlar bir çemberde kesişen farklı iki kirişin oluşturduğu açıya iç açı denir. İç açının ölçüsü gördüğü yayların ölçüleri toplamının yarısına eşittir. Yani APB açısı AB yayı ile DC yayının toplamının yarısına eşittir. Burada x kaç derece demiş. Bakın şurası 160 derece olur bu yay. Şurası çevre açı 20 olur arkadaşlar. Bakın burada 60 ile 160 ile 20'yi toplar yarısını alırsak x'i buluruz zaten ters açı. O zaman ne yapar? 90 derece yapar. Arkadaşlar iki kesenin, iki teğetin veya bir kesen ve bir teğetin oluşturduğu açıya çemberin dış açısı denir. Bir dış açının ölçüsü gördüğü yayların ölçüleri farkının yarısına eşittir. Yani bakın AB yayıyla DC yayının farkını alıyoruz, yarısını alıyoruz, alfayı buluyoruz. Burada arkadaşlar TCB x kaç derecedir demiş. Şimdi bakın şurası çevre açı, burası 2x yapar. 55 ise burası 110 yapar. O zaman uygularsak formülü 110 eksi 2x bölü 2'den 35 eşit olması lazım dış açıya. Bakın şurası 70 yaptı. Attık buraya. 40 eşittir 2x'ten x ne çıkar arkadaşlar? 20. Burada arkadaşlar dış açının kolları çembere teğet ise gördüğü yayın ölçüsü ile toplamı 180 derecedir. Bakın burada ABX yayı APB alfaymış. Alfa artı x nedir arkadaşlar? 180 derecedir. Burada alfa kaç derece demiş. Bakın burada alfa ise burası 2 alfa olur arkadaşlar çevre açı. Dolayısıyla bunların toplamı ne yapacaktı? 180. Attık buraya 130. 2 alfa, alfa da 65 derece çıkar. Teğet noktasından ve çemberin merkezinden geçen doğru teğet doğrusuna diktir arkadaşlar. Bakın OT dik, AB tabansa arkadaşlar merkezden geçince teğet noktasında dik oluyor. Burada yukarıdaki verilere göre AOT nedir arkadaşlar? AOT yani şurası nedir diyor. Bakın T dik değil mi? O zaman burada kaç kalır? 90'dan çıkardığımız zaman 35'i 55 derece kalır.
Arkadaşlar kenarları bir çemberin kirişleri olan dörtgene kirişler dörtgeni denir. Bakın burada A ile C'nin toplamı 180, B ile D'nin toplamı da 180'dir. AEC X kaç derecedir demiş. Şimdi bakın burada arkadaşlar ikisinin toplamı 180'di. O zaman 9 alfa 180 ise alfa 20 yapar. Dolayısıyla burası 80 yapıyor. 2 iç açı kendine komşu olmayan toplamı dış açıya eşittir. Komşu olmayan. O zaman burası da 100 derece olur. X 100'dür. Arkadaşlar bu da size ödev olsun. Cevapları yoruma yazarsanız değerlendirelim. Başarılar diliyorum.